Yüzünün üzülmeye çalışılmış yerlerinden bahsediliyor. Güya gövdenin ve sesinin başına su gelmiş. İnanmazdım. Herkesle hançersin de kendinle adın çıkmış sanki. Kalbini özenle kırmışsın bütün eşyanın. Ummazdım. İncirin öte hatrı suyun kuşkusuz fikriyle. Üzgünüm. Dilemiştim ki en çok kar yağmasın bu kış. Bu kış kalp suyumla ıslanmasın yastık. Dilemiştim ki yoktur aşk. Bu mutlak hasar, bu mükemmel hata, bu belki mümkün bir kusurdur sinemdeki. Ama ödü varsa umru da var insanın ayarı gibi. Anladım sanki, devlet neden şarap kullanmaz? Neden en uzun suya en sessiz uzanır yüzün? Neden en çok üzülmüş üzümün adı şaraba çıkar? Sonra madem insan kal adında bir beladır, insan dalgın bir belgedir kendiyle hayat arasında, neden eve dönmekten ibarettir hayat? Neden bazen simsiyah bir doğruyla denilir, devletin ve Allah'ın en iyi fikridir kış? Bütün evlerin en mükemmel hatasıdır baba. Başka incirin yarasını başka incir de bilmez gibi, talandır bu herkesle herkes olmak. Kopan umur, ufalan ödün adıyla, iki lekenin birbirine dağılmasına sadece aşk mı denir? Diğer zeytinin diğer zeytine fethi gibi, dilerim herkesin vaktiyle adı Sinem olan uzun bir yasa değer eli. Sinem, o kadar, o denli.